Olmasını istemiyorum.
Benim bir garanti alayım abi.
Vücudumun ısısını koruyarak devam.
E niye onu bitirdin?
Zincirden neden ses geliyor? Kaçıncı vitesteyim ben? İlginç. Hala kayıt oluyor kamera. Yakındır filmin bitmesi. Belki aynı yerde biter. Ayak baş parmakları, ayak küçük parmakları <laughs> donma belirtisi veriyor. Ne kadar tezat ya. Üstüm nasıl sıcaklıyor. Polar, kışlık formda. Ayağım ne kadar tezat şekilde üşüyor. Resmen ayaktan soğuğu alıyorum şu an ya. Saçma bir şekilde. Alacağım artık bu. Bugün unuttum anasını satayım. Streç filmi. Bağlayacağım ayağıma. Bakacağım. Rüzgar kesiyor mu, soğuk kesiyor mu? Hayırlı akşamlar. Burada da hafif çekilecek manzara var da durup çekmek istemiyorum. Üşümemem lazım. <laughs> Musluklar açıldı. Doğal olarak. Şimdi Mado'da 1 litre salebin kilosu, litresi daha doğrusu cam şişede 280. Boza 190'dı sanki. 190'dan fazla değilse alırım. Deneyelim Mado'nun bozasını. Nasıl bir boza? Ne yapıyor bunlar karavanın arkasında? Ya ben hamlamaya başladım. Düzenli, çok düzenli süremediğim için. Ya da kas gruplarım zayıfladı. Sırtım, hafif kürek kemiklerim, hafif boynum. Böyle aman aman da performans sürüşü falan yapmadım. Sadece bisiklet üstündeyim. Kabaca 2,5 saattir. Bakıyoruz kaç saattir. 2 saatmiş. Eve gidene kadar 2,5 olacak o. 2 saatte sırt mırt, boyun ağrımaya başladı.
Bir de ben Kıran'ı tırmanacağım diyorum. Aydın'a gitsem nasıl olur diyorum bir de. Önce kondisyonunu arttırsam. Kuvvet antrenmanı yap. Kor antrenmanı yap evde. Bak 2 gün boşa geçti. Sürmedik. İyi uyumadık. 2 saat geride kaldı. Depo da doldu biraz. Liman yapmasam mı ki? Direkt bozayı alıp, salebi alıp eve mi geçsem? Bilemedim. Bugün burada fotoğraf çekmedik. Bir fotoğraf çekelim. Ah. Çekelim mi? Çekesim gelmedi. <laughs> Çekmeyelim ya. Bugün de çekmeyelim. Daha önce çektik. Tamam. Bitti buranın büyüsü bu kadar. İkinci bataryayı da bitirdik. Saf video modunda ortalama, saf video plus modunda ortalama 1 saatte bir batarya bitiyor.
Benim öğrenmem gereken temel şey şu. Kamera güç tasarruf modundayken video çekiminden saf videoya geçiş yapınca saf video plus'ta mı kayıt alıyor, saf videoda mı kayıt alıyor? Bunu çözersem batarya süresini kısmen uzatabilirim. Çözemezsem ya da saf video plus'a geçmiyorsa tercihen saf videoda kalıp çekim süremi uzatmayı deneyebilirim ama gitmek var ama demiş Candan teyzemiz. Şimdi mesele şu. Yedek bataryayla sürmek evet güzel, keyifli fakat her batarya bittiğinde durup değiştirmek de sıkıcı. Neden? Ben sürüşlerimde sadece güç bankası takmak için duruyordum. Güç bankasını takınca da iyi kötü götürüyordu. Hiç denemedim ama yeni güç bankasıyla kameranın 256 GB'lık SD kartında ortalama 5 saatlik kayıt alma süresi var. 5 saati devirme ihtimalim var güç bankasıyla. Normal video modunda. En az 3 saat öyle söyleyeyim. Hatta en az 4 saat bile diyebilirim. Tabii normal video modundan bahsediyorum.
Beğenmedim mi bırak.
O kadar durursam bisikletin üstünde ya da evde sırf güç bankası ne kadar götürüyor diye deneme kaydı açarsam öğrenirim. Ayak tabanlarım iyice dondu artık, anasını satayım. Parmaklarım soğuktan hafif ağrıyor. Ayak tabanım da aynı şekilde. Soğuk ısırıyor desek yeri. Üst beden çok iyi, alt beden hakeza. Ama işte şu ayaklar kışın sürmek bu açıdan hafif. Çileli, hafif. Artısı ne? Artısı <laughs> insan olma işi. Risk daha az.
Ama himayet yapıyorsun sonra.
Alo. Ya bak özel şeyine baktım da. Tavuğa geçmişler. <laughs> Bu fena kokmuyor bak. Sol taraftayım.
Adam diyor vereceğim diyor.
Hayırlı akşamlar Çağrı.
Sen beni dövemezsin.
Tamam Çağrı sağlam. <laughs> Mesaj atmaya gerek kalmadı. Unuttuydum zaten. <laughs>
Biraz orada kaldım.
Ben sol taraftayım. Sen sağdan gidersen birlikte gideriz. Sürpriz, sürpriz, sürpriz. Allah'ım yarabbim. Ergen Gülben şarkıları söylüyorum. Ne sürprizi. Zibidiler. Motorlu bekle, dayım geçti. Bekle. Bir ihtiyaç molası verelim ya.
Şu balkonda falan diye
<laughs> Bayağı iyi ya. Fotoğraf mı çeksem, ne yapsam? Çekeyim. Of, parmaklarımın üşüyüp donduğunu en çok yürürken hissediyorum çünkü <laughs> hafif öne doğru parmaklarım ağrıdı anasını satayım soğuktan. Ağrıdı anasını satayım. Halbuki hava iyi, 10 derece.
Bu ara zaten hiç kapattırmayı kendi alacağım.
Bisiklet ayakkabısının tabanı uyduruk. Çorap ısıtmıyor. <laughs> Allah. Ama şikayet etmem. Şikayet etmem. Keyifli şekilde sürdüm. Tadını çıkardık, keyfini aldık. Sürüşün de sonuna geldik. Şu an 37. kilometredeyiz. Eve gidene kadar 40 olur olmaz. Hiç mühim değil.
Tamam.
Ha, kopecik. Ne yaparsın? Kediyle mi oynaşacaksın? O seninle oynamaz, sana dalar o. Evet. Clear'lı mıdır? İşte kristal zoom. Deneyelim. Kristal zoom olayı bu. Alıyorsun zoom'u, paşa paşa çekiyorsun böyle efendi gibi. Cillop. Köprüden geçti gelin. Köprüden. Hadi birkaç fotoğraf çekelim. Mont ve forma işini görüyor. Nobek'in bisiklet forması kışlık ve bisiklet ceketi, mont demeyeyim. O da kışlık, suya rüzgara dayanıklı. Görevini yapıyor. 10 derece havada çiçek gibi.
Vücut ısını koruyarak sürebiliyorsun. Tek sorun ayak. Bu ayağı da çözersek tamam.
Ya Ömer'le benim aram da iyi bak. Ömer'le biz nerede anlaşabiliyoruz biliyor musun? Ömer de.
Kamera zoom'da değildir inşallah. Zoom'da kalmamıştır. I hope. Geçemiyorum ben senden. Geçemiyorum. Ray ray ray. Geçti gelindi loy loy. Lay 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 lay. Sağ dizim ve sağ dizimin dış kısmında hafif bir ağrı var ya. Hafif, Allah'tan hafif ha. Soğuktan kaynaklı saçma bir ağrıdır bence. Şimdi para çeksem şey yok. Sen söyle.
Kader.
Vay.
Kader.
Maça mı gidiyorsun, maçtan mı geliyorsun?
Maçtan geliyorum.
Geliyorsun.
Evet.
Nasıl geçti?
Vallahi güzeldi ya, uzun zamandan sonra oynayınca.
Bakıyorum saate. 8-9.
Evet, 8-9.
O çiçek. <laughs>
Biraz yoruldu ama. Ben de bütün her şeyi dağıtmıştım evde kullanmayacağım diye artık kaldırdıydım.
Yormaz mı ya? Eyvah.
Şeye gideceğim diye hemen acele taktım.
Spor ayakkabılarla mı oynadın?
Yok, bunlar oynamadım ya, çantamda ayakkabı.
Ha. Kiraladın mı?
Yok benim.
Ha iyi, varsa iyi, süper. Dağıttım deyince ben her şeyi verdin zannettim. <laughs> Benim iki tur bitti. 37. kilometredeyim.
37 çok iyi.
İçmeler ama. Bugün tırmanmak yok.
Ha, gel.
<laughs> Nasıl söyleyeyim? Pazartesi Osmaniye'ye çıktım gene Balavi.
Ha evet, gördüm şeyden.
Ondan bugün dinleneyim dedim. Yarın da sürebilme ümidiyle. Yoksa yarın sabah üşenirdim.
Ben artık bunu alalım. Bugün eve gidince gerçekten kaldıracağım yani. Bence.
Sen görev icabı gidiyor musun?
Haftaya, evet. Haftaya gidiyorum ben.
Oo.
Haftaya gideceğim.
Kaç aylığına?
4 5 yani.
Puh. Doğru.
Artık bol bol squat yerinde şeyler. Alt. Hadi.
Benim hiç alışkın olmadığım şeyler ya.
Evet.
<laughs> O
Ben de fitness hiç yani yapmadım yani hiç. Çekmedim. Kafamı örttüm.
ev
Terleyince hemen onları falan da örttüm zaten.
mantıklı mantıklı.
Benim peki de gidiyorum.
Eve gidene kadar rüzgar tokatlar adamı.
Vallahi evet ya.
Ama Allah'tan sıcaksın hemen.
Hı hı.
Çıktın sayılır. Orada bir takılmışsın gene 20 dakika. <laughs> Maçtan sonra.
Yok ayaküstü muhabbet.
<laughs> O bile adamı soğutuyor çünkü.
Bizi biraz geç bitirdi. Karşı takım biraz geç geldi bizden sonraki.
Ha, iyi iyi. Geç bittiyse şahane.
5-10 dakika geç.
Mesut Hoca'nın orada mı oynadınız? İkinci saha.
Şey vallahi ismini bilmiyorum, ben ilk defa gittim de şeyde köprü kısmının hemen yanında.
Ha bildim. AVM'nin yanındaki.
Aynen.
Doğru. O sahanın adı yok. <laughs>
Ama iyi geldi ya. Ben de artık hissettim kaleci oldum diye. Defans kale. Kale iyiymiş ben.
Kale sakin olursan bir şekilde top yerine çarpıyor ya.
Refleks biraz verse tamam. Beklediğim kadar soğuk değil ya. Ya ben alıştım.
Hareketli olunca kurtarıyorsun. Durursan bitersin.
Çarpıyor.
Hele terledin mi, durdun mu
Üstünü falan değiştirme ya.
çorapları tozluk niyetine mi kullanıldı bugün? <laughs>
Tam olarak <laughs> amacım oydu.
Tekmelik var mı bari içinde?
Yok hiçbir şey.
Ha. Oh. Bir arkadaşı da aynı senin gibi İstanbul'a gönderdik. O orada geçen gün ilk sürüşünü yaptı sahil boyunda.
Götürdün mü seni?
Götürdü. Ama <laughs> hem soğuk hem de trafik var diye bir kere sürebildi daha.
Evet.
Yalan olmasın 1-1,5 ayda. Hep fitness'a gidiyor.
Benim öyle bir ihtimalim yok. Ben soldan
Ben de sağdan turu bitireceğim. Şimdiden hayırlı yolculuklar o zaman. Görüşemezsek.
Görüşürüz. Dikkat et kendinize.
Tamamdır. Hadi görüşürüz. İyi istirahatler. Adam maçtan çıkmış. Bisikletiyle evine gidiyor. Sağlamsan oynarsın.
İzinli günlerim pazar.
İyi. Çok paralanmadım üst beden olarak.
Ah. Dayım Udi mi oluyor şimdi? Uduyla mı geziyor Coşkun Sabah gibi? Ah, bugün buraya kaçıncı gelişim? 1, 2, üçüncü gelişim galiba. Evet, üçüncü gelişim. Son tura 38. Hak ettik. Dinlenmeyi de, yemeği de, uyumayı da, salebi de bozayı da. <laughs> Çok tırmanmadık ama olsun.
Herkes otobüs mü götürmüş?
Şimdi ne olacak? Serotonin mi salgılıyorum ben şu an? Ya da sürüş bitince serotonin manyağı mı olacağım? <laughs> Acıktım ama ha, yalan değil. <laughs> Hurmayla çerezle falan geçiştirmek istemiyorum şu an. Klasik pozumu vereyim mi ki?